Herkese merhaba. Hmm, e, bu sefer bir e, iptal duyurusu yapmak için yapıyorum bu canlı yayını. E, yirmi Mayıs'ta Zorlu'da yapmış olduğumuz e, oyunumuz Bir Garip Orhan Veli yapacağımız oyunumuz. E, maalesef Burdur turnesine çıktığımız zaman Burdur'da e, köpeklerden kaçarken e, bizim hatamız, köpeklerin hiçbir suçu yok. E, tamamen orada bir e, koyun sürüsünün önünden geçmeye çalıştık. Tabii ki oradaki e, çoban köpekleri de sürüyü korumak maksadıyla bizim üzerimize doğru saldırdılar. Biz de kaçtık. Kaçarken sol ayağımdaki e, alt baldır e, yaralandı ve orada travmatik bir şey oluştu. O yüzden yürüyemiyorum. Burada da oyunu seyredenler de görmüşlerdir zaten. Ee, şey, oturduğum yerden oyunu oynamak zorunda kaldım. E, fakat canım hala çok yanıyor. O yüzden yirmi Mayıs'taki Zorlu Center'daki yirmi otuzdaki oyunumuzu iptal etmek zorunda kaldık. Daha doğrusu erteledik. on yedi Haziran'da oynayacağız. Ee, umarım e, on yedi Haziran'da daha sağlıklı şartlarda buluşup iyiliğe kaçarız. Ee, dediğim gibi köpeklerin hiçbir suçu yoktu. Hayvanların e, alanına biz girdik ve e, onlar da saldırdılar. Dursaydık belki bir şey yapmazlardı. Ama aramızda köpek fobisi olan arkadaşlar vardı. Yarma gibiler ama yine de korkuyorlar. Ben de korktum tabii ki. Ee, kaçtık ama bu bizim hatamızdı. Ee, hayvan sevmeyenlerin hemen bu fırsatlardan yararlanmaya çalışmalarını engellemek için yapıyorum bu açıklamayı da. Suçlu bizdik. Suçlu bizdik. Hayvanların suçu yoktu. Teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Umarım umarım daha güzel günlerde görüşürüz. Ama çekimlere devam edebiliyorum. <laughs> Dizi, diziye bir şey olacak diye korkmayın. <laughs> İyi sordum. Bugün off günümüzü dinleniyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bütün geçmiş olsun dilekleri için. Bütün dünyadan. Hepinize teşekkür ederim. I'm sorry I cannot speak English because how I can explain that I don't know. Ee, bir e, İngilizce bilen birisi Allah rızası için çevirsin. Teşekkür ediyorum aşağıya not olarak. Sevgiler. Hoşçakalın.